Dolar kurunu şey yapıyor, sabitliyor ya. Yoksa sabitlemese bizim işimiz yaş.
Steam var ya. Steam Alfa Alfa. Aynen öyle. Alfa.
Yani hiçbir şey alamazdık herhalde. Ama adamlar mantıklı yapıyor. Şimdi dijital bir ürün sattıkları için yani o sattığının bir şeyi yok. Gideri yok. Yani sürekli gelir.
Tabii be ya. Aynen öyle. Ya zaten önerdiği bir şey var işte. Kur var. O kurdan satanlar satıyor. Satmayanlar da atıyorum mesela Rust'ı biz geçen bundan işte 5 ya da 6 ay önce aldık kanka. Tamam mı? İndirimde aldık. 40 liraya aldık indirimde.
Lan 180 mi diyor öyle bir şey diyor.
Şeydi. Biz indirimde aldık tamam mı? Denedik oyunu. Baktık kaldırmıyor bilgisayar. İade ettik anasını satayım.
Aha.
Sonra bir şeyi geçenki işte Black Friday indirimlerine baktık. Orada da kaç lira diyordu? 60 lira mı diyordu? 80 lira mı diyordu? Bir şey diyordu. Yani neredeyse hatta 120 diyordu lan ne 80'i? 120
Evet, ben
Secure the area.
liraya düşmüştü.
Keep the bombs protected.
Şu an onun 200 lira.
yüzlü, yüzlü bir şeyler görmüştüm ben de.
Aynen aynen. Çok saçma kanka ya. Ya bazıları da işte böyle uymuyor kanka yani. Ben kendi fiyat politikamı uyguladım diyor.
Evet.
Şurayı patlatabilecek var mı?
Nerede kanka?
Şurayı. Şu duvar.
Be advised, you found a bomb.
Orayı niye patlatıyorum lan?
Yan tarafa açılıyor işte. Kolay görelim diye.
10 seconds remaining. 5 seconds left.
Oğlum diğer bomba nerede? Aa, buradaymış.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Vallahi ben halıları sadece bir odaya kullandım kanka bilerek ki. Diğer odayı artık böyle dua ederek tutarız.
Bence şuradan girecekler. Lan nereden bildim lan?
Harbiden oradan mı geliyorlar abi?
Aynen öyle. Biri gitti.
Anladım abi.
Benim bir şey yapmama gerek kalmadı herhalde. Evet.
Op 4, last stop standing.
Evet. Adam görmedim.
Bak bak Oğuz'la beraber kanka var ya bir o bombanın yanına bir o bombanın yanına koştuk koştuk geçtik sadece.
Aynen öyle.
Yorulduk kanka.
Ben ne yaptım biliyor musun? Ben ne yaptım? Şimdi bir şey düşündüm. Saldıranlar genelde nereden giriyor? Onu düşündüm.
Hmm.
Sonra oraya en yakın kapıya pustum. Blitz aldım. Jackal'ı aldım. Bir de Thatcher'ı aldım herhalde.
Vallahi kanka biz de Oğuz'la koştuk biraz. Kardiyo yaptık. Yani antrenman oldu bizim için.
Ben 300 kalori yaktım. Oğuz da yani yanlış bilmiyorsam 326'larda bir şey yaktı.
<laughs>
Hani güzeldi. Yorulduk biraz. Antrenman oldu bize de.
Protect the bombs.
Bura nere lan? Bu evin...
4 has located a bomb. Be ready for assault.
Aa, hiç bir şeye gerek yokmuş ki ama. Evi bir öğreneyim de. Cam kuracağım. Öğrenebilirsem.
10 seconds left. Down to 5 seconds.
Cam kuracak yer yok lan. Şaka gibi.
Op 4 has located a bomb.
Şurayı kırıyor. Dur oraya şey atayım, bekle.
Yok oğlum bana niye?
Ha, yakınlık alarm. Neyse devam. Yakınlık alarmı denedim de.
Ee,
Geldi. Kapı önünde şu an. Güzel. Şurayı patlatıyor. Lan. Oğlum buraya kim bakıyor? Jojo şuraya baksana kanka.
Nereye?
Şuradan girdiler çünkü.
Burada oynuyorlar ya. Kanka canı yarım. Yarımdan az. Girdi içeri. İnjurlandı o. Çok güzel.
Op 4 last stop standing.
Ya oğlum adam son şakal mı?
Friendly, last operator standing.
Lan ölmüyor da ya.
Bak yarım can. Yarım canlıydı en son. Sen vurdun mu?
Ben vuramadım.
Oy.
Hele şükür oğlum.
Ha, ha.
Bize tekte atıyor. Adam 3 tane aynı bombadan yedi, ölmedi.
Nasıl ya? Hangisinden?
Şu Thorn'un bombası var ya.
Ha ondan şey kaçmıştır ya. Yoksa imkanı yok. O var ya tek atıyor.
Ben kaç kişi kestim? 3 mü? Yalanınız. Ama bu
Ne oldu?
Vurdun ya sen o kadar ya.
Ha, ben ilk elo...
Haberi yok.
Dur lan nasıl 3? He tamam. İkisi orada, biri kapı önünde. Ama Jojo'yu öldürene yere düşürdüm. Yerdeyken sıktım, ölmedi lan nasılsa.
Vallahi.
Oğlum orası çok dar alandı ya.
Bir daha
Beni var ya tokatladı ya. Yanlış oynadım ya.
sen tuzağı oraya kuracaktın ha.
Yok ben şey kapkan değildim kanka. Castle'da.
Ha.
Halı çektim ben ön tarafa.
We need to locate a bomb.
Halıcı Furkan ha.
Aynen abi. Bunu da okuyan çocuk kör oldu.
Halı kilim Trevor.
Aynen abi.
<laughs> Bunlar üst katta mı ne?
İnşallah öyle olsun. Hadi bakalım.
Drone has located a bomb.
Katliam geliyor, izleyin şimdi. En sevdiğim yer üst kat.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go.
Ne yapıyorsun lan?
Ya of, oradan çıkayım dedim.
<laughs>
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Görünmüyordu çünkü hani. Bir camdan yağdırmam yok mu?
Var var.
Ali abi patlatma, bekle.
Şöyle patlatmıyorum.
Dur şurayı açma.
Gel gel gel. Buraya gelsene kanka. Orayı koy sonra buraya gelir misin? Buraya buraya gel.
Geldim.
Gir kanka bir de buradan koy.
Bir tanesini bayılttım.
Patlat kanka. Gel kanka. Birini buraya koy.
Vurdu. Vurdu, bir şey vurdu.
Çok güzel. Bekle ben buraya drone attım.
Merdiven temizse gireceğim orada.
Kanka bu oda temiz.
Emin mi?
Bekle.
Emin misin? Emin misin?
Bekle, buraya gelmiş iki kişi hem de. İki kişi iki kişi. Burada iki kişi var kanka.
Dur ben şuradan şey atayım.
Şuradan gir şuradan gir. Bekle. Oradan atma. Atma atma atma.
Bitti, attım ki.
Şurada şurada şurada. Adam burada. İkisi de burada.
Canım 17 17. Aa.
Aa, aa.
Ali abi alıyor ya.
Yok ya, fazla göstermiyor.
Drop.
Birini bayılttım da doğrulttular ya.
Baktığın bir yer varsa söyle, ben oradan gideyim. Hayır hayır hayır.
Ya burada adam var. Onu biliyorum.
The defuser has been recovered.
Seninle geliyorum.
Ben şu A bombasını deneyelim.
Benim şey de bitti.
Ha siktir. Şurada tehlikeli bir alet var burada. Burada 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 burada.
Şimdi girerken vurulacağım, iyi izleyin.
Beni koru yeter. Beni koru. Girme girme.
Hop.
İçeri girme. İçeri girme. İçeri girme.
Kapının önünde şey var.
İçeri girme Oğuz kanka.
Defuser is active. Protected at all costs.
Hadi lan vuramadım içeri.
Geldi.
Lan vuramadım.
Elimin ayağı. Hadi bombayı öl, bombayı öl, bombayı öl, bombayı öl.
Aa.
<laughs> Ne diğer üçüncü ya.
Neyse abi. Bir yer daha oynarız en kötü.
The defuser has been destroyed.
Dedi ve kaybettik 3-2.
Mission failed.
Aa,
<laughs>
Lan ben bunu var ya vurmuştum, bayılmıştı bu ya. Doğrulttular tekrardan.
Güya füze. Güya füze adam öldürecekti.
Ya şeyi son adama tabanca çektim. Birazcık acele ettim orada.
Ne alsam ki?
Reload yapıp onu vurabilirdim.
aslında orada direkt kalkan arkasına saklansaydın.
Ya işte Oğuz'a doğru geldiği için Oğuz'a doğru geliyordu.
Değil mi? Aynen. Aynen. Öldürmesin diye bir anda çıktın sen.
Ya Oğuz'a ben o yüzden girme dedim içeri. Sıkıntı yok. Gel daha oynarız.
Ben de kapının orada bomba gördüm şu üstünde.
Hangi? Ha şey mi yine şu Thor'un bombası mı?
Ha.
We need to locate a bomb.
Namussuz o ya.
Onu vurayım diye girdim. Sonra baktım yan odadan ses geliyor, adam var.
Be advised your drone has located a bomb.
Amına koyayım. Leş var. Allah kahretsin.
Dost var. Kaç.
Cross'un şeyi var abi. Oo.
10 seconds before insertion.
Dön dön dön. Saklıdır onu.
5 seconds.
Dur birazdan şey yapacağım.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Amına soktuğum nereden duyduysa.
Must recover the defuser. Defuser has been recovered.
Onun orası. Hiç var ya. Burada. Abi sana sıkarken beni vurdu kanka ya.
O. Hayır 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 hayır. Kör olacaksın. Kör olacaksın.
Yapma be. Ben az kaldı onu.
Ki hayırlı olsun abi.
Ben o lafı demeyecektim.
Aynen.
<laughs>
Onu demeyecektin kanka. Kanka sağa bakarak çık. Orada önünde adam var.
Evet.
Kaç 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 kaç. Kaç. Yanına git ve bas. Yanına git çok iyi. Lan kim vurdu seni? Ha başkası vurmuş.
Arkadan geldi kanka.
Hadi oğlum.
Haydi. Ya senin bir gram namusun yok ya.
We have been eliminated.
Bu alanda bacısı yoktur ya.
Şu adam beni bir vurdu kanka. Yani anlatamam size ya. Sana sıkıyordu. Sen yere yatmıştın ya, yere çökmüştün.
Aha.
Ben de tam arkandan pencereden geliyordum, tamam mı? Sana sıkarken bir anda kaldırdı bana, beni vurdu.
<laughs>
Kaçtı gitti.
Şerefsiz ya.
Psikopat herif. Bak şimdi.
Leş alanın bacısı yoktur. Net.
Artı bir abi. Artı bir abi.
<laughs>
Yani çok net bir şekilde.
Ne yalan?
Clash kanka.
Leş. Şu
Namussuzluk, şerefsizlik diz boyu ya.
senin karşındaki vardı ya. Kalkanlı olan.
Aha.
Sana yıldır elektrik böyle.
Oç. <laughs> Bacısı yoktur.
Belki annesi de olmayabilir.
We need to locate a bomb.
<laughs>
Belki annesi de olmayabilir.
Yok kanka.
Zor.
Şimdi bir şey diyeceğim de neyse. Çok kötü.
Your drone has found a bomb.
Yani ağır bir şey olur. Bende kalsın.
Ha yine almış bak annesiz.
Bak ya namusunu sikeyim senin ben. Gavat pezevenk. Ya çıldıracağım kanka ya. Ben bu oyunu harbiden sileceğim ya. Oynamak istemiyorum artık ya.
Drone has located a bomb.
Gene aynı yerdeler hem de.
Sakin sakin.
10 seconds to go. 5 seconds to go.
Allah.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Piç ne yapıyor orada?
Kapıyı kilitleyecek. Ha böyle eşeğin
Kapının önünde.
Aa,
büllüğünü görürsün.
<laughs> Burada burada.
Ha ne oldu?
Kapının girişinde lan.
Yavşağın oğlu.
Oğuz sen büyüsün değil mi? Şuraya atsana kanka.
Yok. Almadım ki ya. Şu kapının önünde var, dikkat et.
Değil misin?
Füze geçen el bir boka yaramadı diye aynı yerde çıkar dedim. Öyle de oldu.
Burada, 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 burada. Burada da var. Buradan nasıl gireceğim ben?
One Op 4 remaining.
Ne oldu? Ananı ağzına tüküreyim.
Ya bu ya.
Ödüm patladı.
Adam <laughs> ne güzel vurmuşsun.
Nasıl bak.
Arkadan dış mekanda rakip deyince acaba benim kırdığım camdan mı girdi dedim.
Çok iyiymiş ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.